Bonsoir, doktor.
Burada ne işiniz var? Mösyö Pierre haber mi gönderdi yoksa?
Evet. Son kez haber getirdim.
Nedir? Pierre ne dediyse ben onu yaptım. Bunu neden yapıyorsunuz?
Galip Bey, bugüne kadar hizmetleriniz için teşekkür etti. İyi yolculuklar.
Matmazel, incinmeniz beni çok üzüyor. Takip et.
Muhittin Bey! Muhittin Bey! Muhittin Bey! Gözlerini aç. Aç gözlerini. Muhittin Bey. Muhittin Bey lütfen aç gözlerini. Gerçekleri söyleyecektin bana, ölme. Muhittin Bey, gerçekleri söyle. Babamın intihar ettiğini o rapora yazmanı kim söyledi? Muhittin Bey, gözlerini aç. Aç gözlerini.
Amca. Her şeyi o yaptı.
Amca. Amca. Amca!
Çok cömertsiniz Galip Bey.
Bu cömertlik değil, yardımınızın karşılığı.
Haklısınız aslında. Delegenin arkanızdan çevirdiği planı size anlatmasam şimdi Aziz'in tuttuğu silahın namlusunun ucunda olacaktınız.
Teşekkür ederim. Çıkabilirsiniz. Bence burada görünmeniz doğru olmaz.
Merci.
Demek bizi gözden çıkardınız Monsieur.
Matmazel, sizin nişanınızda olmanız gerekmiyor mu? Issız yolda ne işiniz var?
Ben daha fazla rezil olmak istemiyorum. Utanç içinde kalmak istemiyorum. Ben neydi yapın ha Müsye Bey? Ben de onlar gibi olmak istiyorum.
Dön.
Aziz?
Değer miydi? Zengin olmak için, her şeyin sahibi olmak için. Değer miydi?
Ne diyorsun sen?
Bu alnına dayadığım şey ne biliyor musun? He? Bunun ne olduğunu biliyor musun? Babam öldüğünde elinde tuttuğu silah.
İndir şu silahı.
Öz kardeşinin canına kıymaya değer miydi? Değer miydi öz kardeşinin canına kıymaya?
Ben yapmadım.
Yalan söyleme! Yalan söyleme. Babamı senin öldürdüğünü biliyorum.
Ben yapmadım.
Bak hala inkar ediyor. Yapma! Yapma! Bana bunu söyleyeceği için doktoru öldürdün sen.
Ben öz abimi öldürecek kadar alçak değilim.
Sus artık! Sus, yalan söyleme!
Vur. Vur istersen. Ama ben yapmadım.
Her şeyimi çaldın. Babamı çalmayacaktın.